Şimdi arkadaşlar, abiler geldi size kamp çadırı nasıl kurulur?
Vallahi
Onunla ilgili size burada hem kendileri kuracak hem sökecek, takı nasıl takılır, nasıl sökülür onlar.
Dağcılık ve tırmanış lisanslı sporcusuyum. Aynı zamanda arama kurtarma gönüllüsüyüm. Ee, bu gibi etkinliklerde, olaylarda gittiğimiz zaman bizim işimize en önemli olan şey çadır olmuş. Ee, biz çadırı neden önemli kılıyoruz? Hem evimiz oluyor, hem eşyalarımızı koyuyoruz. Ve çadır alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kısaca bahsedeyim isterseniz. Ee, ilk e, karanlık için uyumlu bir çadır olduğunu bizi gösteriyor. Peki bu çadır kaç kişilik, boyutları neler? Ee, onunla alakalı da hiç çadırı açarak göremeyeceğimiz için üstündeki yazılara bakmış oluyoruz. Burada
Özellikle e, oturarak, bağdaş kurarak çadırın içinde durabiliyorsun.
boyutları,
Aynı zamanda tentesi var.
kaç kişi kalabileceği çadırın içinde, ee, ki çadırı kapağı halindeki kilogramı, kişilerin ne kadar ittiğini gösteriyor bu.
E, Fresh Track özelliği de çadırın güneş ışınlarını almıyor.
Evet.
Karanlık bir ortamda rahat dinlenebiliyorsunuz, uyuyabiliyorsunuz.
Sabitliyoruz. O köşede galiba.
Biliyorsunuz.
Ben bir aramaya bakayım.
Işık geçirmeyen bir çadırdır. Bunu da gece uyurken kapatıyorsunuz. Kimse içeriği görmesin diye. Efendim? Oradan
Bugün Eski Mengencik köyünde ilkokul öğrencilerine hem izcilik kulübüne hem de okul öğrencilerine çadır kurma ve doğada nasıl kalınır onun ön gösterimini yaptık diyebiliriz. Çocuklara çadır kurma eğitimi verdik. Büyük bir heyecanla dinlediler. Eylül ayında da çocuklarla, yani ilkokul öğrencileriyle üniversite öğrencileri ortak bir şekilde kamp yapmayı düşünüyoruz.
Hadi gelin çocuklar.